Bugün İstanbul Ok Meydan Gürsel Mahallesi girişindeyiz. Hemen E5'in yanında. Evet, gördüğünüz gibi bu üst taraf E5. Bunun arkasında Ok Meydan Cemil Taşçı Hastanesi var. Gürsel Mahallesi girişi hemen köprü burası, görüyorsunuz. Evet, burası da damatın binası. Evet, buraya niye geldik? Küçüklüğümüzde ben o zaman dere yolunda otururken küçüktük. Lahmacuncunun yolunu beklerdik. O zamanlar sepetleri, kollarında sepeti vardı, beyaz böyle sepeti. İçinden lahmacunu çıkarırdı. Üstü örtülü buharlar içinde sıcak sıcak lahmacununu yerdik. Tabii hoşumuza giderdi. Çok da güzel lahmacundu. Lezzetli. En az 4 tane yerdim mesela. Her geldiğimde 4 tane, 3 tane neyse yerdik. Gördüğünüz gibi lahmacunlar böyle. Evet, soğanı, maydanozu, domatesi görüyorsunuz, bol bol konuyor. Acılı isterlerse acılı pul biber, acı pul biber görüyorsunuz. Evet, biraz önce burası bayağı bir kalabalıktı. Sıraya girdilerdi. 6'şer tane, 4'er tane. Biraz önce ben ona yetişemedim. 12 kişi 12 tane lahmacunu aldı.
Kolay gelsin Kaya amca.
Evet. Buraya geldiğinizde hemen burada lahmacun fiyatını görüyorsunuz. 25 lira. 2 tane yetiyor ama ben size derim 4 tane alın buradan. 25 liradan 4 tane alsan 100 lira yapıyor. 20 lirada büyük ayran 120 lira yapıyor. 2 tane alırsan lahmacun, bir tane büyük ayran 70 lira. Evet. Görüyorsunuz burada lahmacun alanlar gidiyor. Evet. Gürsel Mahallesi girişi E5 metrobüs üstünden gidiyor. Burası böyle tam köşede bir yer. Evet, görüyorsunuz sırada bekleyenler var.
Ben biraz önce yedim, 2 tane aldım. Bir tane de bir büyük ayran 70 lira tuttu.
Evet.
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 Zaten gelenler 4 tane, 6 tane, 12 tane alıyor. Bir yiyen bir daha geliyor. Görüyorsunuz. Sıcak sıcak buharı, bak görüyorsunuz buharı. Evet, sokak lahmacunu gerçekten hem biraz yumuşak oluyor, güzel, buharlı, sıcak. Fırından çıktığı gibi görüyorsunuz. Böyle paketler de yapılıyor sipariş üzerine. Şu anda 67 kişi seni izliyor şu anda.
Evet.
Canlı yayında. O biraz çıkacak o. Bayağı çıkacak.
Evet. Evet.
Evet. Arkadaşlar bu böyle sokak lahmacuncusu dediğimiz sokakta satılan lahmacuncular. Gerçekten hani güvenilir yerden alıyoruz. Tanıyoruz amcayı.
Evet geldi, ben oradaydım, gördüm.
Ben küçüklüğümde beklerdim yolunu. Lahmacuncu gelse lahmacun alalım diye. Geldiğinde o zaman küçük arkadaşlar, hep mahalledeki arkadaşlar sıraya girerdik lahmacun almaya. En az 4 tane yerdim o zamanlar. Onun lezzeti olduğu için ben şu anda mağazalarda, şeyde, dükkanlarda o lezzeti bulamıyorum. Evet. Gelenler ikişer tane, 4 tane, 6 tane böyle alıyor. Şu anda 100, 102 kişi oldu. İzliyor şu anda canlı yayında.
Konuşur mu? Evet.
Hangi semt diye soruyorlar.
Gürsel Mahallesi.
Evet, Gürsel Mahallesi, şöyle diyeyim. Ok Meydan'da Cemil Taşçı Şehir Hastanesi var. Onun karşısında Gürsel Mahallesi girişinde görüyorsunuz hemen şu köprü. Bu köprünün altından geçtiğinizde hemen yanında taksi durağı var. Taksi durağının hemen karşısı burası. Damatın binası var. Evet. Günde kaç tane satıyorsunuz?
400 tane.
400 tane.
Yazın daha çok oluyor.
He, yazın daha çok.
Ya, günler uzun.
Evet, evet.
124 kişi izliyor şu anda canlı yayında. Evet arkadaşlar. Gerçekten tanesi 25 liradan iki tane alırsan 50 lira, 20 lirada büyük ayran 70 liraya doyuyorsun.
Kolay gelsin abi. Burada Cevdet Şamil Ortaokulu varmış, biliyor musun abi?
Köprüyü geç sağa dön. Sonuna kadar git.
Evet. Evet görüyorsunuz arkadaşlar, sırada bekleyenler var. Ben biraz önce eli yandı. Bak görüyorsunuz <laughs> hala sıcak, eli yandı sıcak.
Burası sıcak.
Evet gerçek. Şu anda 160 kişi oldu. Biraz önce ben yedim iki tane. İki tane aldım. Bir tane de büyük ayran 70 lira. 4 tane alırsanız 100 lira. 20 lira da ayran 120 lira. Evet sırada bekliyorlar arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Babam bir tane alabilir miyim?
Vereceğim abi.
Metrobüsle giderim, hem daha çabuk giderim. Metrobüs yoluncu var, yolcu lazım. Tadım inecek. Ben sonra metrobüse giderim. Ben taraftan. Hayır.
Ha,
Aynen öyle. Kendi kendine diyorum ki zaten bana bir ara telefonda bakıp aramışım onu sonra bir şey ani bir
Arkadaş yemezsen yemesen diğer yerlerde nasıl olduğunu biliyor musun? Neyse uzatmaya gerek yok. İzlemezsen çıkabilirsin. Evet semti söyledim. Semt Ok Meydanı Cemil Taşçı Şehir Hastanesi'nin hemen karşısında Gürsel Mahallesi girişi var. Gürsel Mahallesi girişinden köprünün altından geçtiğinizde hemen bu köşede ortada lahmacuncu. Evet.
Bir tane
Yok, öğlen olmuş. Saat
Bir. Ne kadar iki tanesi? İki tanesi 50 kuruş. Tamam. Bana iki tane versen.
Soğan, domates, acı.
Fark etmez. O acısından iki tane ver.
Arkadaşlar bu dayı sürekli burada. Gerçekten hani emeğinin iş yaptığı işin tam anlamıyla yapmazsa bunu burada zaten tutmazlar.
Sana da acı atayım.
Evet. Herkes yapabilir mi böyle? Çünkü hemen şurada, şu biraz ilerisinde, şu binanın ilerisinde lahmacun yeri
Ufak bir akşam
Bir de peçete alayım abi ha.
orada yapılıyor. Malzemeleri evet amca alıyor.
Al hayırlı işler abi.
Güvenilir yerden gelip orada kendisi özel yapıyor.
Kolay gelsin amca. Tanesi ne kadar?
25 kuruş.
Ne kadar? 25 TL.
Minibüsler bile 27 lira olmuş.
Bedava. Evet.
Soğan, domates ne?
Olsun. Minibüsler bile 27 lira olmuş.
Elma.
İndirimli.
Ben 3 tane alabilir miyim amca?
Biraz da tuz atıyor.
Tabii.
Amca siz mi var bu
Acı macı Yok.
Yok, tuz atıyor.
Çöp mü
Acı biraz fazla da.
Tamam. Evet.
Tamam da senin demek istediğin başka, vergisiz denetimsiz deyince. Yani senin yaklaşımın başka.
3 tane paket istiyorum amca.
Evet.
Hay amca peçete verebilir misin?
İnsanlar
Peçete.
temiz, böyle biraz daha ucuza kesesine göre lahmacun yiyemeyecek mi?
Acı değil değil mi amca?
Hani gidip dışarıdan 100, 120 lira, 150 lira bir tane lahmacun alıyorlar.
Soğan, domates katayım.
Olsun, hepsi olsun amca.
Evet, herkes yesin buradan. Herkes lahmacun yesin.
Acı ister misin acı?
Yok olmasın amca.
Şu anda 216 kişi izliyor canlı yayında.
Evet.
Hayır, Lüleburgaz değil. Burası İstanbul. Şişli'ye mi bağlı, Kağıthane?
Kağıthane, kağıt.
Neyse. Ok Meydanı Cemil Taşçı Şehir Hastanesi'nin karşısında Gürsel Mahallesi girişi. Hemen şu köprünün altında. Üstünde de metrobüs var.
Damat giyim var burada. Herkes yok.
Evet, damat giyimin karşısında. Bu köprüden çıktım hemen taksi durağı var. Taksi durağının karşısı. Evet, gördüğünüz gibi yayına başladığımdan beri amca boş durmadı. Sürekli siparişler geliyor.
Damat gelmiş, onu izliyorlar.
Evet. İstanbul'un neresindesiniz? Hayır. Birisi diyor ki patatesli lahmacun mu diyor. Öyle bir şey var mı?
Yok, yok, patates yok.
Yok öyle bir şey. <laughs>
Duymadım ben 45 senedir öyle bir şey duymadım.
Evet, duymadım diyor. Doğru, ben de duymadım. Evet, Başakşehir, Bakırköy. Evet. O lahmacun patatesli lahmacunlu. Hayır hayır, öyle bir şey yok. Patatesli ol değil.
İnternette takip et.
Patatesin kilosu ne kadar ya? Sen <laughs> patatesli mi diyorsun? <laughs>
Patates olmaz bunda.
Patates olur mu ya?
O gözleme olur ondan, gözleme.
Saçma. Neyse. Evet.
Bu lahmacunu peynirlisini yaptılar.
Evet.
Peymacun yaptılar daha doğrusu. Pek kaliteli olmadı. Peymacun.
He, evet.
Bu dana boşluğundan yapılıyor.
Evet.
Dana boşluğu lezzetli olur. Yani bütün kavurmalara katılan yağ lezzet versin diye dana boşluğunu keser ayırırlar.
Evet.
Boşluk yağı.
Evet. Bak görüyorsunuz arkadaşlar, duyuyorsunuz. Evet, söyle konuş.
Dana boşluğundan genelde yapılır bu. Boşluk yağı derler buna.
Evet.
Yani kasaba gittiğinde boşluk yağının ne olduğunu pek bilmez vatandaş. Kasaplar bilir. Boşluk yağı lezzetlidir.
Evet. Bu arada ben de öğrenmiş oldum.
Tabii şimdi kuzu yahut da kuzuya benzer şey yapmıyoruz. Koku yaptığı için.
He.
Lezzetli ama vatandaş sevmiyor. Muhakkak dana etinden yapıyor.
Dana etinden. He, güzel.
Koyun kuzudan yapmıyoruz.
Evet, kuzudan, koyundan, kuzudan boşluk yağı olmayacak.
Eti dana boşluğu.
Dana boşluğundan koku yapmazmış, lezzetli olurmuş. Bunu da öğrenmiş olduk. Evet, gördüğünüz gibi sıraya şu anda sırada bekliyor vatandaş. Evet.
Yakında olan arkadaşlar buraya gelsin.
Niye sana iki?
Görsün burayı. Hava soğuk mu? Hava soğuk değil. Hava bugün sıcak. Sıcak dediğim şöyle, tabii bir soğukluk var ama güneşli bir hava.
Eğitti, yetiştirdin ne diyor görüyor musun? Acı atayım mı acı?
Lahmacun soğuk olmuyor. Şöyle muhafaza altında çıkardı. Hatta biraz önce eliyle tutamadı. Birden elini çekti. Sıcak. Üstünü örtüyor.
Bu termos.
Termoslu. He, termosluymuş şeyi.
12 saat lahmacun soğumaz.
12 saat lahmacun soğumuyormuş. Evet.
Abi sen bana da iki tane ver. Acı olsun.
Tropik çıkar mısın yoksa seni engelleyeceğim. Hani böyle yazmakla ne yapmaya çalışıyorsun?
Hemen abi abi. Ne ben abi acı var.
İnsanların ekmeğiyle oynama. Evet.
Acı var, acı verim. Acı boldur abi.
Hayırlı işler, hayırlı günler.
Gidiyor mu?
Ha gideyim ben.
Evet, Lüleburgaz'da yemişsiniz. Lahmacun harika oluyor. Evet, gerçekten öyle. Ben de küçüklüğümden yediğim için. Ben biraz önce yedim burada. 2 tane aldım. Yoksa ben güvenmesem, daha önceden yediğim lahmacunu bilmesem gelip buradan
Show TV'de, Kanal 7'de programlarım var. Habere çıktım ikişer gün.
bakın işte Show TV'de Kanal 7 televizyonlarında çıkmışlar.
Kanal 7.
Orada yayın yapmışlar. Evet. Şu anda 222 kişi izliyor.
Evet.
Bak gel bak. Şurada 222.
Evet.
Evet.
Ya kimisi de diyor ki 20 liraya 25 liraya lahmacun olur mu? Ya benim vergim yok, işçi param yok, şu yok, bu yok. Ben sürümden kazanıyorum.